Hoş geldin. Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp beğen, paylaş, abone ol. Bismillahirrahmanirrahim. Kuran meali El-Mülk suresi 1 ile 30 ayet 67. El-Mülk Mekke'de nazil olmuştur. 30 ayettir. Adını 1. ayetinde geçen El-Mülk kelimesinden almıştır. Ayrıca Tebareke, Münciye, Mücadele, Mania, Vakiye adları ile de anılır. Bu sureyi her gece okuyanın pek büyük sevaba nail olacağına ve surenin faziletlerine dair hadisler vardır. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. 1. Mutlak hükümranlık elinde olan Allah, yüceler yücesidir ve onun her şeye gücü yeter. 2. O ki, hanginizin daha güzel davranacağını sınamak için ölümü ve hayatı yaratmıştır. O, mutlak galiptir, çok bağışlayıcıdır. 3. O ki, birbiriyle ahenktar yedi göğü yaratmıştır. Rahman olan Allah'ın yaratışında hiçbir uygunsuzluk göremezsin. Gözünü çevir de bir bak, bir bozukluk görebiliyor musun? 4. Sonra gözünü tekrar tekrar çevir bak, göz, aradığı bozukluğu bulmaktan aciz ve bitkin halde sana dönecektir. 5. Andolsun ki biz, dünyaya Evet, doğrusu bize, bu azap ile, korkutan bir peygamber gelmişti. Fakat biz, onu, yalan saymış ve, Allah'ın bir şey gönderdiği yok, siz olsa olsa büyük bir sapıklık içindesiniz demiştik. 10. Ve, şayet kulak vermiş veya aklımızı kullanmış olsaydık, şimdi, şu alevli cehennemin mahkumları arasında olmazdık diye ilave ederler. 11. Böylece günahlarını itiraf ederler. Artık, Allah'ın rahmetinden uzak olsun, o alevli cehennemin mahkumları. 12. Fakat daha görmeden Rablerinden, azabından korkanlara gelince, onlar için gerçekten hem bağışlanma hem de büyük mükafat vardır. 13. Sözünüzü ister gizleyin, ister açığa vurun, bilin ki O, kalplerin içindekini bilmektedir.
14. Hiç yaratan bilmez mi? O, en ince işleri görüp bilmektedir ve her şeyden haberdardır. 15. Yeryüzünü size boyun eğdiren O'dur. Şu halde yerin omuzlarında, üzerinde dolaşın ve Allah'ın rızkından yiyin. Dönüş ancak O'nadır. 16. Gökte olanın sizi yere batırıvermeyeceğinden emin misiniz? O zaman yer sarsıldıkça sarsılır. 17. Yahut gökte olanın üzerinize taşlardı. Ama benim karşılık olarak verdiğim azap nasıl olmuştu? 19. Üstlerinde kanatlarını aça kapata uçan kuşları hiç görmediler mi? Onları havada Rahman olan Allah'tan başkası tutmuyor. Şüphesiz O her şeyi görmektedir. 20. Rahman olan Allah'a karşı şu size yardım edecek askerleriniz hani kimlerdir? İnkarcılar ancak derin bir gaflet içinde bulunmaktadırlar. 21. Allah size verdiği rızkı kesiverse, size rızık verebilecek olan kimdir? Hayır, onlar azgınlık ve nefrette direnip durmaktadırlar. 22. Şimdi, düşünün bakalım, yüzüstü kapanarak yürüyen mi, varılacak yere daha iyi erişir, yoksa doğru yolda düzgün yürüyen mi? 23. Resulüm, de ki, sizi yaratan, size işitme duyusu, gözler ve kalpler veren O'dur. Ne az şükrediyorsunuz. 24. De ki, sizi yeryüzünde çoğaltıp yayan O'dur, ancak O'nun huzuruna gelip toplanacaksınız. 25. Doğru sözlüyseniz, söyleyin, bu tehdit hani ne zaman gerçekleşecek derler. 26. De ki, o bilgi ancak Allah'a mahsustur. Ben ise sadece apaçık bir uyarıcıyım. 27. Ama onu, azabı, yakından gördükleri zaman, inkar edenlerin yüzleri kararacak ve kendilerine, işte sizin isteyip durduğunuz budur denecektir. 28. De ki, Allah beni ve beraberimdekileri, sizin istediğiniz üzere, yok etse veya, öyle olmayıp da, bizi esirgese, söyleyin bakalım, inkarcıları yakıcı azaptan kurtaracak kimdir? 29. De ki, sizi imana davet ettiğimiz, O, Allah, çok esirgeyicidir, biz ona iman etmiş ve sırf ona güvenip dayanmışızdır. Siz kimin apaçık bir sapıklık içinde olduğunu yakında öğreneceksiniz. 30. De ki, suyunuz çekiliverse, söyleyin bakalım, size kim bir akarsu getirebilir? Amin. Kanalimizi beğen, paylaş, abone ol.